Hanımlar, bugün akşam yemeğine musakka yapacağız. Ben bu patlıcanları kendi bahçemden topladım. Bak küçük küçük on tane falan patlıcan var burada. Ben kendim küçük koparıyorum. Küçük küçük seviyorum bunları. Böyle hazırlayacağız. Hanımlar, önce patlıcanımızı güzel kızartacağız. Soğanımız, sarımsağımız, biberimiz, domatesimiz, salçamız, kıymamız, malzemelerimiz bunlar. Sırasıyla hepsini tavada koyarken size göstereceğim. Hanımlar, önce soğanımı atıyorum tavaya. Bayağı kavurmamız lazım. Kavurursanız daha lezzetli oluyor soğan. Sarımsağımı da atayım. Onu da soğanla beraber kavurabilirsiniz. Yağımın altını yaktım. O iyice e, yağım kızsın. Sonra patlıcanlarımı kızartacağım. Hepsini birden birleştireceğiz. En son size göstereceğim. Evet hanımlar. Patlıcanlarımı yağa atıyorum. Bak çok kızmış yağım. Hemen kızarır. İki bölümde atsanız olur. Yarısını bir, yarısını bir. Tek tek atmanıza gerek yok. Alttan beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olun bize lütfen. Ama şimdi kıymamızı da koyalım tavaya, soğanın içine. O da biraz kavrulsun. Sonra domatesini, biberini, salçasını, baharatlarını ilave edeceğim. Kızarttığım patlıcanları üzerine koyacağım. Bekleyin. Hanımlar, patlıcanlarım kızardı. Çok kızartmaya gerek yok. Fırına da koyacağız çünkü bunları. Kapkara olur. Suyu kapkara suyuna çıkar. Bu kadar kızartmak yeterli. İki tane de sivri biberim var. Onları da içine tavamın küçük küçük doğruyorum. Ee, evet. Domatesim de var. Onu da koyayım. Ondan sonra salçamı ilave edeceğim. Bekleyin. Evet. Şimdi de domatesimi koyayım. Patlıcanlarım kızarıyor bir taraftan. on beş yirmi dakikada da fırında bekledim mi olur inşallah, Allah nasip ederse. Akşam yemeğimiz yanına da bir pilav oldu mu yeterli. Ama şimdi salçamı da ilave ediyorum malzememe. Biraz da ununla şöyle kavurayım. Evet, yine kendi acı biberlerimden yaptığım tuz, karabiber, hmm. bir kaşık da şeker patlıcanıma.
Malzemeleri birleştirme zamanı geldi. Şimdi patlıcanlarımın üzerine yaptığım iç harcı güzelce koyacağım. Bunu fırında iki yüz derece fırında on on beş dakika pişirdiğin zaman afiyet olsun herkese. Beğenmeyi unutmayın lütfen.
Önceden, önceden ısıtılmış.
Önceden ısıtılmış fırın her zamanki gibi. Ve fırına koyalım. Musakkam pişti. Servise hazır. Herkese afiyet olsun.